1701 yılında Fransız botanikçi Tournefort şöyle diyor: Önce boyu eninden çok daha geniş bir avluya girilir. Sağda revirler, solda acemi oğlanların odaları vardır. Sarayda yakılan odunların konulduğu depolar acemi oğlanların avlusundadır. Depolara her yıl 40.000 araba odun konur ve bu arabalar iki mandanın zar zor çekebileceği büyüklüktedir. Sarayın birinci avlusuna herkes girebilir. Sarayda işi olan paşaların, ağaların hizmetkarları ve esirleri burada kalarak efendilerini beklerler. Atların bakımlarını yaparlar. Ne var ki burada tam bir sessizlik vardır. Sinek uçsa duyulur. Eğer herhangi bir kimse biraz yüksek sesle sessizliği bozarsa veya padişahın evine saygısızca bir davranışta bulunursa devriye gezen subaylarca hemen oracıkta sopayla dövülür. Hatta atlar bile nerede olduklarının bilincindedir ve belki de burada sokakta yürüdüklerinden daha yavaş yürürler. Hasta bakıcılar saraydaki hastalara hizmet verirler. Hastalar iki kişinin çektiği kapalı arabalarla revire getirilirler. Hekimbaşı ve cerrahbaşı her gün buraya gelerek hastalara bakarlar. Burada hastalara çok iyi bakıldığı söylenir. Hatta pek hasta olmayanların bile dinlenmek için buraya gittikleri rivayet edilir.